Mağdur ve mazlum coğrafyalara el uzatan Cansuyu Derneğimiz bu yılda kurban organizasyonları için altmış farklı ülkede, e, kesimlerini gerçekleştirecek.
Edirne Cansuyu Derneği, Kurban Bayramı'nda bağışlarla alınan kurbanları vekalet yoluyla keserek ihtiyaç sahiplerine dağıtacağını duyurdu. Cansuyu Derneği, Türkiye başta olmak üzere Afrika, Asya ve Ortadoğu ülkelerinde yaşayan ihtiyaç sahiplerine umut olacak. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Edirne İl Temsilcisi Hüseyin Ali Üzer, kurban bağışında bulunacak bağışçıların derneğin resmi sitesinden vekalet verebileceğini söyledi.
Geçtiğimiz aylarda ülkemizde yaşanan deprem felaketi, salgın süreci ve Ramazan ayında yaptığı çalışmalarla mağdurlara ulaşan Cansuyu Derneğimiz, kurban organizasyonu ile de dünyanın dört bir yanına mazlumlara Anadolu'dan yardımlara ulaştıracaktır. Kurban bedellerimizi şu şekilde tespit etmiş bulunuyoruz. Afrika'daki vekalet kurban ücretlerimiz üç bin sekiz yüz T L, Asya'da dört bin üç yüz lira, Arakan ve Yemen'de altı bin lira, Filistin kamplarında bin lira, on bir bin lira, Türkiye'de ise on bir bin yedi yüz lira olarak belirlendi. Gazze'de yaşanan soykırım sebebiyle ve yıkım sebebiyle, e, canlı hayvan bulunmakta sıkıntı çekiliyor. Bu sebeple oradan sınırlı sayıda kurban bulunmuş durumda ve hisse bedeli olarak ise otuz bin T L olarak belirlenmiş olarak açıklandı. E, kurban kesmek isteyen vatan, e, bağışçılarımızın da internet üzerinden derneğimizin sitesine girerek vekalet vermeleri, e, yeterli oluyor. Oradan, e, vekaletlerini verebiliyorlar.